Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler biraz kötü süreçlerden geçtik. Klinikle alakalı sıkıntılar yaşadık. Klinikteki kedilerimize maalesef klinikten kaynaklı viral enfeksiyon bulaştı. Parmak çocuğumuz vardı biliyorsunuz. Parmak çocuğumuzu da maalesef kaybettik. Çok moralim bozuk olduğu için şu an sizlerle videolarımı paylaşabiliyorum, video çekebiliyorum. Benim canavarları gün içerisinde gördüğünüz gibi sabah temizliğimizi yaptık. Tam 2 saatimi aldı. Hepsi çocuk, hepsi hiperaktif. Sularını deviriyorlar, mamaları yerlere saçıyorlar gibi gibi. Umarım profesyonel bir kamera alıp sizlerle bu temizlik aşamalarını, bakım aşamalarını da paylaşacağım. Çünkü hem yapıp hem çekme durumum yok. Bunlar biberonluk bebeklerim. Artık biberonluk değil, kocamanlar. Böyle yaramazlıklar yapıyorlar. Şu an enerjileri tavan olmuş şekilde. Gece dinlendiler muhtemelen. Anneciğim seni birazcık mutsuz edelim, biz seni birazcık yoralım, dağıtalım, kıralım derdindeler. Ama ben onları çok seviyorum. O yaramazlıklarını da çok seviyorum. Bakın hepsi oyun peşinde. Bir şekilde enerjilerini atmak durumundalar. Bu arada hasta çocuğumuzu da buradan görüyorum, size göstermek istiyorum. Hasta çocuğumuz artık iyileşti. Evet, ama bir süre daha orada kalmak zorunda. Arkadaşlar eğildiğim zaman bizim mırmırımız kamerayı kapattı. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi o da çok enerjisi yerinde, kıpır kıpır hayata döndü. Ne kadar seviniyoruz anlatamam. Bu köpük, bu da hastaydı. Hala tam toparlamış değil ama o da çok iyiye gidiyor. Gerçekten onların oyunlarını seyretmek, dizi film seyretmek kadar heyecan verici. Bu kadar sayıda kedinin bir arada olması elbette yorucu ve onların sağlığı açısından uygun değil. Fakat ekonomik krizden dolayı yuvalandırmalar durduğu için böyle bir yığılma oldu arkadaşlar. Bunu doğru bulmuyorum. Ama videomuzu beğenip paylaşırsanız bu çocuklarımızın her birine belki güzel aileler bulmanın mutluluğunu birlikte yaşarız. Kanalıma abone olarak onların ve tüm sokak canlarının Hayatlarına dokunmuş olacaksınız. Çünkü gelirlerini tamamen onlar için kullanmak istiyorum. Bu videomun da açılış amacı bu zaten. Gerçekten kedi sahibi olmak farklı bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Hem çocuklarınız hem sizin için. Gerçekten insanın empati yeteneğini kuvvetlendiriyor ve vicdan duygusunu, merhamet duygusunu daha da yoğunlaştırıyor. Onların çok farklı bir dünyası var. Sevgileri çok ayrı. Hani kediler nankördür diyorlar ama gerçekten onların ben nankörlüğünü hiç görmedim, tanık olmadım. Bu arada bu kaligo kızımızı da kapımıza bıraktılar. Çok üzücü. Ailesi tarafından kapıma bırakıldı ve kimin bıraktığını gerçekten bilmiyorum. Bir gece sokakta kalmış, gözü enfeksiyondu ve göz tedavisi yapıldı hemen. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir minik. Bıraktılar, kaçtılar, kendilerince bir çözüm ürettiler belki ama 3 gündür gerçekten aşırı korkuyor. Çünkü bilmediği bir ortama geldi. Bilmediği kardeşleriyle tanışmak ve bir arada yaşamak zorunda bırakıldı. Bu gerçekten hoş değil. Kimse bakamayacaksa hani kedi sahiplenmesin. Kimse kimseye kedi bak diye zorlamıyor. Ama sahiplendiysek onları evlat gözüyle görüp ömür boyu arkasında durmamız gerekiyor. Bir canın sorumluluğunu almak gerçekten ciddi bir mesele. Bunun bilincinde olan insanlar lütfen can sahiplensin. Çünkü gerçekten onlar terk edildiği zaman çok büyük bir travma yaşıyorlar. Ve bizler bunlara şahit oluyoruz ve çok üzülüyoruz. Büyümeyen çocuğumuzu görüyorsunuz değil mi? Enerjisi gayet yerinde. Fakat onun zayıflığı beni çok üzüyor. Çok fazla yemek seçiyor. Merhaba. Bunlar gerçekten beni annesi gibi görüyorlar. Kıskanıyor bakın şimdi bu kucağımda olduğu için kıskançlık yapıyor. Tamam, sen de gelebilirsin. O kardeş. Hayır. Kavga etmek yok. Kavga etmek yok tatlım. Merhaba. Onun ismini çok hiperaktif olduğu için Alican koymuştuk. Evet.
<laughs> Bakın abiyle nasıl oynuyor minik kuş. Evet, bunlar bir kavga değil. Bazen ikinci kedi sahiplendiği zaman insanlar bunu kavga olarak algılıyor. Fakat onlar şu an oyun oynuyor. Değil mi Koki? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdilik hepinize hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Merhaba. Hoşça kalın.